Eski Mısır'da bir Med kızı Mısır diyarının güçlü ve güzel kraliçesi Nefertiti. Adı ölümünden binlerce yıl sonra bile güzelliğe eş sayılan bir kraliçenin hüzünlü öyküsü. Nefertiti, M Ö bin üç yüz yetmiş bin üç yüz otuz. Yaşamış bir Mısır kraliçesi olup Firavun Akhenaton'un eşidir. Eski Mısır tarihine ait bütün kitaplar onun dillere destan güzelliğinden bahseder. Adı, güzellik geliyor, güzel olan ya da güzelden gelen anlamlarına geliyor. Kimi kaynaklarda Nefertiti'nin asıl adının Tadukepa olduğu, ünlü güzelliğinden dolayı Nefertiti ismiyle anıldığı ifade ediliyor. Kraliçe Nefertiti'nin nereden geldiği ve kökeni tam olarak bilinmemekte olup bununla ilgili çeşitli varsayımlar vardır. Bunlardan en kabul göreni, Firavunların üç nesilden beri dost ülkelerle iyi ilişkilerini sürdürmek için onların prenseslerini alma alışkanlığı edindikleri X B L L sülale zamanına götürüyor bizi. Mezopotamya ile Kafkaslar arasında bulunan Mitanni de bu dost ülkelerden biriydi. Kralın da güzel bir kızı vardı, elleri şifa dağıtan farklı bir kız. Akhenaton'un babası Firavun Derse'di. Amonhotep hastaydı ve Mitanni kralı da tedavi amacıyla güzel kızı Tadupika'yı Mısır'a yolladı. Tadupika, Firavun'u tüm dertlerinden kurtarması için tanrıça İştar heykelciğini de yanına alarak on beş yaşında geliyor Mısır'a. İşte o zamanlar Mısır dilinde güzel geldi anlamında Nefertiti diye anıldı ve tarihe de öyle geçti. Kesin olan tek şey onun Akhenaton ile evlendiği ve Firavun üzerinde büyük bir etkiye sahip olarak onun yanında, hatta bir rivayete göre ondan sonra da hüküm sürdüğü. Ne gariptir ki genç yaşlarda evlendirilen bu çift hiç de küçük düşünmüyorlar ve belki de gelecekteki dinlerin de temelini atarak güneşin simgelediği ve tüm insanların eşit yaşama haklarına sahip olduğu tek tanrılı bir dinin temellerini atıyorlar. Nefertiti'nin güzelliği Nefertiti'yi bu kadar ünlü yapan yanı sahip olduğu büyük siyasi güç değil. Onu bugün bile bilinir, anılır yapan ayrıntı, güzelliğidir. Michel Moran kitabı, Nefertiti, Mısır'ın Kraliçesi, Sonsuzluğun Kizi'nden alıntıdır. Nefertiti. Saçları siyah, gözleri koyu renk, ufak tefek ve bronz tenliydi. Elmacık kemikleri avuç içine alınabilecek kadar belirgindi. Kraliçelerin bile gözlerini alamayacağı kadar güzeldi. İyi bir eğitim almış, kendini son derece geliştirmişti. Bir Mitanni kralının kızıydı o. Bakanların hem korku hem de kıskançlık duyduğu bir kadındı. İnsanları büyüleyen, büyüleyemediklerini de zekasıyla kolayca alt edebilen birisiydi. Amacı, insanların lideri olmak, ölümsüzleşmek ve tarihe geçmekti. Sonsuzluğun peşindeydi. Kusursuz bir gülüşü vardı.
Kadınlığını kullanmayı biliyor ve bu nedenle kısık sesle konuşuyordu erkeklerle. Böylece onu duyabilmek için eğiliyorlardı. Gülüşünü idareli kullanıyor, gülümsediği anda da erkekler kendilerini onun ışığında yıkanmış gibi hissediyorlardı. Politikti yaşama bakışı, bir tanrıyla evlenip tanrıça olmak peşindeydi. Daha da ötesini istiyordu aslında. Tanrılar kendilerine yetiştiğim için beni cezalandıracaklar mı diyebilecek kadar ötesini. Ölümü göze alabilecek kadar cesurdu aynı zamanda. Kurnazdı ve kontrol edilemez bir gücü vardı. Vahşi bir özgüven sahibiydi. Geçmişe eğildiğimizde Nefertiti'nin hem güzelliği hem de reformcu kişiliği ile nasıl Batı'yı etkilediğini görüyoruz. Zaman zaman sergilerle, belgesellerle ve perdeye aksedecek olan yaşam öyküsüyle karşımıza çıkan bu reformcu kraliçenin yaşamı hala sırlarla dolu. Büst, Mısırlı sanatçı Tutmose tarafından yapılmıştır. Kraliçenin yüzü, güneş yanığı tonunda, başı tıraşlı vaziyette, dudakları kırmızıya boyanmış haldedir. Kraliçe Nefertiti'nin büstü, Akhenaton'un kurduğu yeni başkentin yıkıntıları arasında bin dokuz yüz on iki yılında Alman bir arkeolog tarafından bulunmuştur. Dünyanın ondan hiç haberi yokken varoluşundan otuz dört asır sonra altı Aralık bin dokuz yüz on ikide Tel El Amarna'da Alman arkeolog Ludwig Borchardt yönetimindeki kazılarda o ünlü büst bulunuyor. Arkeolog, Nefertiti'nin büstünün güzelliğinden öylesine etkileniyor ki, kayıtlara onu önemsiz bir obje gibi kaydederek Almanya'ya kaçırıyor. Ancak notlarında yazmakla anlatılamaz, onu görmek gerek diye güzelliğinden nasıl etkilendiğini de dile getiriyor. Sonunda kazılardan kaçırılan büst Berlin'de Dahlem Müzesi'ne ulaşıyor. Büstü Berlin'e getirerek özel koleksiyonuna alan arkeolog, bin dokuz yüz yirmi yılında Nefertiti büstünü Berlin'deki Mısır Müzesi'ne hediye etmişti. Berlin müzelerinin Mona Lisa'sı olarak büyük bir ilgiyle karşılanan Nefertiti büstüne Hitler'in bile büyük önem verdiği biliniyor. Nefertiti ve Akhenaton. Firavun Akhenaton'un karısı Nefertiti, kocasıyla yeni olan Aton dinini yaymaya çalışmıştır. İktidarda oldukları dönem içinde Mısır kültüründe bir devrim gerçekleştirerek Mısır dininde köklü değişiklikler yarattılar. Çoklu tanrı inancına sahip olan Mısır halkı da onun etkisiyle tek tanrılı bir inanışa doğru yönelmekteydiler. Bu dinin esası birçok tanrı yerine sadece güneş tanrısına tapmaya dayanmaktadır. Akhenaton'un dinsel anlamda hal sunduğu ve kısmen de olsa kabul ettirdiği yenilikler, eski Mısır'ın dini inanışına ve tapınaklarına ilan ilgiliği azaltmış, bu da eski papaz ve diğer din adamlarının halk üzerindeki güçlerinin zayıflamasına yol açmıştır. Bunun sonucunda da Firavun bu yaptıklarıyla, eski Mısır dininin temsilcileri olan papazlarının düşmanlığını üzerine çekmiştir. Nefertiti ve Akhenaton'un yaymak istedikleri bu yeni dinsel amaç uğruna, eski tapınakların hepsini yıkarak yeni bir başkent inşa ettiler. Yapılan incelemelerde bir kolu kesik ya da kırık olan mumyanın henüz yaşarken gövdesinin sağ tarafına kesici aletle açılan bir yara sonucu öldüğü sonucuna varılmıştır.
otuz yaşlarında bir kadına ait olan mumyanın sol kulağında çift küpe deliği görülmekte. Firavun dönemi Mısır'ın da Nefertiti bu şekilde kulak deldirmiş tek kadın olarak biliniyor. Mumya, özenle tahnit edilip mezarına yerleştirildikten kısa süre sonra mezar soyguncularının hedefi olmuş. Soyguncular kendilerinden beklendiği gibi mezardaki ve mumyadaki değerli mücevherleri ve eşyaları alıyor. Bunlar mumyanın mevkisi, gücü, cinsiyeti gibi özellikleri yansıtan alametler. Ancak hırsızlar bir mumya için en kötü kehaneti gerçekleştiriyor. Mumyayı tahrip ediyorlar. İşlem o kadar kasti ki yüz ve özellikle ağız başlıca hedef seçilmiş. Başındaki peruk bile lime lime edilmiş. Ciddi bir öfke duyulan mumyaya en büyük kötülük yapılmış. Mumya hem canlılar aleminde hem de ölüler diyarında kimliksiz bırakılmış. Ruhun sonsuzluğa giden yolculuğu yarım kalıyor. İnanışa göre artık adını söyleyemeyecek ve tanrılar onu tanıyamayacak. İki dünya arasında kalmış bir ruh olarak sonsuza asla erişemeyecek. Kraliçe, binlerce yıl ötesinden hala insanları güzelliği ile büyülemeye ve sırlarıyla cezbetmeye devam ediyor.
Nefertiti ve
Akhenaton, monoteist bir din olan Atenizmin öncüleriydi. Kral ve kraliçe, Aten'in tek temsilcileriydi ve Akhenaton, Tanrı'nın yalnızca onlarla konuştuğunu iddia ediyordu. Tüm ibadetler, saraydan çıkan emirlere uygun yapılıyordu. Bu da Nefertiti ve Akhenaton'un ilahi bir güç haline gelmesi demekti.